Yine konu ve ana fikir aslında başlığı altında ÖSYM soru kalıbı 4. Bakın burada bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Bakın konu ve ana fikrin aslında bunu güneş gezegeni gibi düşünebilirsiniz. Çevresindeki aslında gezegenlerin dolanması gibi dolanıyoruz. Sadece soru kalıbı değişiyor. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aslında kalıp 1'deki konu ana fikir mantığıyla ilerlememiz gerekiyor. Ne yaptık? 1. İlk önce parçayı okuyoruz. Tabii ki konuyu tespit ediyoruz. Ne anlatılmış anahtar kelimelerle. Sonrasında yine kendi kendimize sorduğumuz soru şu. Yazar bunu neden yazmış? Bunu yazarken neyi amaçlamış, ne hedeflemiş? Bu hedefi yakalayıp, yani ana fikri yakalayıp buradan sonra aslında ne söylenebiliri çok rahat yakalayabilirsiniz. Yani aslında yukarıda verdiği paragrafta ana fikir ya da konunun bir benzerini aşağıda arıyorsunuz. Farklı cümleler ya da farklı paralelle bunu yakalıyor olmanız lazım. Çünkü ne söyleyebilir? Aslında yukarıda verdiği ana fikrin aynısını farklı kelimelerle söyleyebilir yakalıyoruz. Peki tabii burada yine önemli noktalardan bir tanesi aslında konu ve ana fikrin ilk ve son cümleden çıkacağını düşünürsek yeni nesil sorularda paragrafın genelinde yine çıkabileceğine dikkat ederseniz illaki ilk ve son değil, evet ilk ve son cümlenin değeri var ama genel olarak paragrafın geneline dikkat etmeniz değerli. Peki 2021 TYT sorusuna bakıyorsunuz. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir ki son cümlede görüyorsunuz aslında. Ancak sinema en güçlü bağını edebiyatla kurar ve ortaya çıktığı andan beri edebiyattan beslenir. Zaten genelinde de bunu görüyorsunuz ve diyor ki edebiyat sinemaya diğer sanat dallarından daha fazla katkıda bulunmuş ki besleniyor değil mi? Burada bakın ilişki kuruyor, besleniyor ki parçanın genelinde de bunu görüyorsunuz. Aslında yine aynı kapıya çıktığımızı görüyoruz. Söylenebilir sorularında konu ana fikir mantığıyla çok rahat doğru cevaba ulaşabileceğinizi görüyorsunuz.